Merhabalar. E, bu videomuzda bir kullanıcı giriş ekranı yapacağız. E, column ve row widget'larını kullanarak e, oluşturacağız bunu. Şimdi ilk, ilk olarak e, lib klasörünün altında new file diyorum. Login page nokta dart diyerek bir dosyamı açtım. Flutter kütüphanemi import ediyorum Flutter'ı kullanabilmem için. Sonra stateful kullanacağım. E, login page dedim. Şurada bir hata aldı oluştururken. Yanlış bir şeye bastım sanırım. Login page dedim. Tamamdır. Şimdi e, class'ımı oluşturdum. Buraya da gelelim. E, main nokta dart'a. Home'a, yani e, program başlandığında başlangıç ekranı hangi ekran gelsin? Şuraya login page diyerek geçtim ve zaten otomatik olarak import'unu da yaptı. Şurayı bir temizleyelim. Bir tekrardan run yapalım. Tamam. Gördüğünüz gibi e, artık home'a geldi. E, başlangıç ekranım artık buradaki login page. Bunu ben scaffold olarak değiştireceğim. Ve hemen body'sine gelerek işleme başlayacağım. Şimdi ben burada bir e, iki tane text alanı koyacağım. Biri username olacak, biri password olacak. Ve hemen altında da bir button'la e, bu girişleri sağlayacağım. Giriş kontrollerini sağlayacağım. Bir form işlemi olduğu için hani benim orada dışarıdan e, kontrol etmem gerekecek. Yani şurada bir raised button olacak. E, bu raised button'a tıklanıldığında ben bu forma ulaşacağım. Bu formun içindeki e, text alanlarına, yani username ve e, password alanları ile ilgili kontroller yapacağım. Bunun için form widget'ını kullanıyorum. Form widget'ı benden child bekliyor. Ben buna direkt column'ı vererek işleme başlıyorum. Column e, widget'larımızı aşağı yukarıdan aşağı doğru sıralayan bir widget bu şekilde. E, hemen gelelim. Dediğim zaman zaten children bekliyor bizden. Şimdi form bizden child bekliyordu. Yani tek bir widget geçebiliyordum ben buraya. Ama column ve row e, children bekliyor. Birden fazla widget'ı geçebiliyorsunuz. Hemen e, text form field diyerek işleme başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi e, yukarı getirdi. Ben bunu ortaya almak istiyorum. O yüzden column'ın main axis alignment main axis alignment gördüğünüz gibi birçok e, özelliği var. Ben bu center'ı kullanacağım burada. Tam ortaya gelmesini istiyorum. Tam ortaya geldi. Tıkladığımda e, yukarı doğru kayıyor. Şu tıklanıldığında, klavye açıldığında yukarı doğru bir kayma sorunu var. Hemen bunu da scaffold'ın şu resize to avoid bottom padding özelliğini false yaptığımızda Bunu ortadan kaldıracağız. Şimdi şu an yapmak istediğim şey e, şu cihazımın kenarlarından soldan ve sağdan bir boşluk bırakmak istiyorum. Çünkü çok uzak oldu. Ben bunu sağ tıkladım. Refactor dedim. Wrap with padding diyerek bir padding ile sarmaladım. Padding e, şu parametresi zorunlu olduğu için bana zaten otomatik olarak şöyle bir e, tanımlamayla geldi. Ben bunu istemiyorum. Yani her taraftan olmayacak benim boşluklarım. Only dedim. E, left yirmi, right yirmi dedim. Şuraya noktamı, pardon, virgülümü koydum. Tamamdır. Gördüğünüz gibi soldan ve sağdan boşluk bıraktık. Şimdi e, text form field'ımıza gelelim. Text form field'da e, şöyle bir şey yapacağım. Şu kenarlarıyla ilgili bir e, border vereceğim. Sonra bir label text işlemi yapacağız. Hemen gelelim e, decoration'a. Decoration bizden input decoration bekliyor. Input decoration vererek işlemimize başlayalım. Şimdi burada şöyle border yazdığımızda e, çeşitli border e, işlemleri var. İşte hata olduğunda error border, e, işte focus olduğunda şu anki e, benim halim focus halidir. Yani ben buraya geldiğimde atıyorum şu borderların rengi farklı olsun gibi bir şey yapabilirim. Zaten o işlemi yapacağız. Focused border diyorum. Şöyle zaten üzerine tıkladığımda benden ne bekliyor? Input border. Şimdi ben burada e, outline input border ve underline input border diye bir seçeneğim var. Yani underline input border şu an şunun aynısını tek bir e, alt altta e, çizgili olacak şekilde veriyor. Outline input border ise tüm alanları e, gördüğünüz gibi bir border verdi. Şimdi ben bu border'ın e, rengini değiştirmek istesem ne yapacağım? Onu da outline input border'ın içinde tanımlamam gerekiyor. E, border side özelliğine geldim. Border side bekliyor benden. Border side dedim. Hemen color'ına colors nokta purple yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi burayı e, purple rengine çevirdim. Kodlarımı şöyle bir düzenleyelim. Şuradaki e, virgüllerimi unutmuyorum ki kodlarım daha düzenli bir hale alsın. Şimdi ben şuraya kullanıcı kullanıcıya bilgi amaçlı bu, bu ekranın ne olduğunu belirtmem gerekiyor. Text form field input decoration şurada, tamam. Şimdi benim için bunun için iki seçeneğim var. Ya hint text yapabilirim. Hint text benden bir text widget'ı, pardon, e, string değer bekliyor. Yani direkt şunu kullanıcı adı şeklinde bunu geçebilirim. E, mesela kullanıcı adı dedi. Tekrar bir başlatıyorum.
Gördüğünüz gibi kullanıcı adı. Şimdi ben bunu tıkladığımda kullanıcı adını burada görüyorum ama herhangi bir yazdığımda direkt kullanıcı adı gidiyor. Ben bunu istemiyorum. Hani kullanıcı bunu yazmaya devam etsin ama burada bir yerde de e, bir bilgi amaçlı gelsin. Bunun için label text'imiz var. Label text'imiz de bakın kullanıcı, şunları sileyim. Kullanıcı yazıyorken bile, şimdi tekrar başlatmam gerekecek ilk pozisyonunu göstermem için. Şimdi başladık, kullanıcı adı geldi. Bakın tıkladığım anda kullanıcı adı yukarı çıktı. Ben buna istediğim kadar yazdığım anda gördüğünüz gibi kullanıcı adı hala yukarıda. Ben istersem bunun rengini de değiştirebilirim. Pardon, label style. Benden bir text style bekliyor. Yazamıyorum. Tamam. Şurada bir virgülümü unutmuyorum. Burada atıyorum bir color rengini değiştirebilirim. Colors nokta, yine bunu da purple yapalım. Gördüğünüz gibi bunu da label style'a kullanabiliyorsunuz. Kodlarımı düzenledim. Şimdi e, yapmam gereken işleme bir bakalım. Şöyle bir tekrar başlattığımda ben focus yaptığımda şurada bir e, border alanı görüyordum ama ben burada da bir border göreceğim ama e, farklı bir renk, yani siyah bir renk bırakacağım orayı. Hemen gelelim. Burada focus border vermiştik. Şurada bitiyor benim input decoration'ım. Tamam. Burada border'a outline input border vermem yeterli olacak. Gördüğünüz gibi yani kullanıcı buna focus yapmadığı anda böyle bir görüntü var. Eğer focusladığı anda da direkt zaten label yukarı çıkıyor. Rengimiz de purple'a dönüyor. Şimdi bizim işlemlerimizi yaptık. Biz bu text form field içindeki verileri kontrol etmemiz gerekiyor. Yani atıyorum bunu bir mail adresi alabilirdik. İçinde at var mı? Yani bizim mail e, formatlarına uygun mu onu kontrol edebilirdik. Ya da buraya herhangi bir sayı e, istemiyoruz. Sadece bir string karakter e, girecek kullanıcı. Onların kontrolünü yapabiliriz. Bizim yapacağımız işe ise boş mu değil mi onu kontrol edeceğiz. Text form field'ımız şurada bitiyor. Şimdi bunun için validator'ımız var. Text form field'ımızın özellikleri. Şimdi validator şu şekilde çalışıyor. Ee, kullanıcı yani bu alan kullanıcı şunu girdi, şunu girdi, şunu girdi. Şu H J K'yı direkt e, otomatik olarak validate'e atıyor. Yani siz buraya ne girerseniz girin e, bunu otomatik olarak validate'te görebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Eğer hiçbir şey girmezseniz şu anda validate'deki value boş olarak e, dönecektir. Şimdi benim e, buradaki veriyi alabilmem için validator'da şöyle bir işlem yapmam gerekiyor. Dedim ki sen bana dönen değeri bu value değerini ata.
Şu value'ya bunu ata diyorum. Yani ben buraya Kenan girdiğimde Kenan dedim. Direkt olarak bu validator'daki value değerine bu Kenan'ı atacak. Ben artık burada e, süslü parantezlerimin arasında bunları kontrol edebilirim. Şimdi nasıl kontrol edeceğim? Hemen başlayalım. E, if else'yi açalım. Şimdi dedim ki value, yani bana gelen değer is empty ise, yani bu değer boşsa, kullanıcı herhangi bir bilgi girmediyse return kullanıcı adını giriniz. Kullanıcı adınızı giriniz yazalım. Tamam. Şimdi eğer kullanıcı bunu e, boş bıraktığı anda direkt otomatik olarak e, kullanıcı adını giriniz diyecek. Aksi bir durumda, yani tam tersinde eğer kullanıcı varsa, yani bir, bir şeyler girmişse return null diyerek validate işleminin tamamlandığını belirtiyorum. Yani validate işlemi tamamıyla e, bitti. Hani benden onay aldı. Diğer işlemleri yapabilirsin demek bu. Şimdi bir de validator e, işlemimizi bir kontrol edelim. Şimdi ben bunu normalde bir butona bastığımda kontrol edeceğim ama e, burada bir seçeneğimiz daha var. Text form field'da auto validate diye bir özellik var. E, varsayılan false gelir. Siz bunu true'ya çektiğinizde şöyle bir işlem yapıyor. Eğer ki burada bakın sildim, kullanıcı adını giriniz. Yani e, ben bir şeye basmıyorum. Direkt olarak zaten bakın yeniden başlattım. Hala kullanıcı adınızı giriniz geldi. Ben bunu e, bu şekilde yapmayacağım tabii ki ama e, böyle böyle de bir özellik var. E, bilmeniz açısından. Şimdi bunu siliyorum. Tekrar getirdim. Şimdi benim validator gibi çalışan, yani bana bir değer dönen bir de save metodum var. Adında anlaşılacağı gibi benim burada e, save işlemlerini yapacağım. Bu ne olabilir? Hemen o işlemi yapalım. Şurada bir iki tane değer atıyorum. Diyorum ki username, ee, bir de password password olsun. Bir de şunu söyleyeceğim. Hani e, string deyip atıyorum pass diye bir şey yaptığınızda şu başına koyduğunuz alt tire e, private oluyor. Dart, Dart'a özgü. Bunu da bir alt not olarak geçelim. Tamam, şimdi burayı kapattım. Şimdi ben iki tane değişken tanımladım. Username ve password olarak. OnSave metodu yine aynı validator gibi bana bir değer dönüyordu. Ben de bu değeri value'ya alıyorum. Bu arada şuradaki value ile buradaki value arasında fark var. Çünkü e, validate ile hiçbir alakası yok. E, validate'deki value sadece burada çalışacak. OnSave'deki value sadece burada çalışacak. Yani kendilerine özgü bir değer veriyorum. E, bir de şu value hani değiştirebilirsiniz. Yani pass gibi bir şey de yazabilirsiniz. Hani bu size kalmış bir şey. Ben value olarak geçiyorum. Şimdi e, value'da da şunu bir sildim.
OnSave'de artık benim yapacağım şey e, bu neydi? Username alanıydı. Username'e bu value değerini ata diyorum. Şurada sanırım bir süslü parantezi sildim ben yanlışlıkla. Tamam. Şunu da virgülümü koydum. Şimdi e, validate işlemimi oluşturdum. OnSave işlemini de oluşturdum. Şimdi biraz sonra bunların e, kontrollerini yaptığımızda, yani dışarıdan kontrol edip işlem yaptığımızda daha rahat anlayacaksınız. Şimdi ben bunun aynısını text form field'ı kopyalayarak şuradan aldım. Tabii fazla aldım. Tamam. Bir tane daha oluşturuyorum. Şurada bir şeyleri yanlış yaptım ama şunu bir tekrar tekrar yapalım. Tamam. Text form field. Hmm. Tabii widget'ların arasında yapmadık. Biz bunu neyin arasında yaptık? Ha, padding'in arasında yaptık. Hmm. Padding'i e, yanlış alana koymuşuz. Ee, şöyle yapalım. Şuraya geldim. Ben bu widget'ların arasına şunu bir getireyim. Şimdi gördüğünüz gibi e, alt alta sıraladı. Ama ben bu padding'i burada istemiyorum. Çünkü column'daki tüm e, işlemlerimi aslında şey yapacağım. Padding'e sarmalayacağım. Şuradakini de sildik mi? Pardon, yine yanlış yapıyoruz. Şuradaki, tamam. Şunu da sildik. Tamam. Şu anda getirdik. Ee, kafa karışmama adına şöyle bir tekrar üstünden geçelim. Column dedim. Ee, column'ın widget'ları, ben şunu padding'e padding'e atmıştım ama column'a atacağım bunu. İki tane e, widget koydum buraya. Bir text form field, ikinci text form field bu şekilde. Ben gideceğim column'ı artık padding'e alacağım. Padding dedim. Şunu da az önce kopyaladığımı yapıştırayım. Tamamdır. Burada bir ufak bir karışıklıktan sonra işlemimizi bitirdik. Şuraya şimdi arasına bir boşluk bırakacağım şu alana. Sonra şu kullanıcı adını değiştireceğiz. Bu boşluk için bizim kullandığımız sized box var. Bir sized box bizden child, height, e, width özelliklerini bekliyor. Şöyle bir boşluk verelim. Şuraya da virgülümü koydum. Hatta şunu şöyle tek satır halinde bırakalım. Tamamdır. Kullanıcı adı. Hemen şunları da değiştirelim. Bunun şifre dedim. Şuraya da yanlış olma durumunda, yani boş olursa şifrenizi giriniz desin.
Tamam, işlemlerimi yaptım. Column'ları da gördük. Yani e, alt alta widgetlarımızı sıraladık. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. E, iki tane row widget'ı şey bir tane row widget'ı koyacağım. E, alanında da aşağısında da daha doğrusu hemen şurada bir e, üye ol, bir de şifremi unuttum alanları olacak. E, onların herhangi bir tıklama özelliği e, tıklama özelliğiyle bir şey yapmayacağız daha doğrusu. Sadece row'un e, kullanışını göstereceğim. Şimdi şu widget'larda row dedim. Row da aynı column gibi, az önce bahsettiğim gibi e, children bekliyor. Şimdi biz burada e, material button kullanacağım. Material button'ın ne özelliği var derseniz e, bir önceki videomuzda raised button eklemiştik. Orada şimdi zaten e, şunu ekrana getirince daha rahat anlayacağız. Şimdi on press bu material button, bir de child verelim ki ne olduğunu görelim. Orada sürekli yanlış yazmaya başladım. Tamam. Text verelim. Diyelim ki üye ol diye bir alan olsun. Şimdi gördüğünüz gibi bir e, text gibi duruyor ama bunun artık tıklama özelliği var. Ben bunu tıklayabiliyorum. Şimdi zaten şöyle üzerine bir tıkladığınızda da şöyle bir e, alanı kapsadığını görebiliyorsunuz. Tamam. Şimdi bunun aynısından row widget'ın içinde bir widget daha oluşturuyorum. Bunu da desin ki şifreni, şifremi unuttum desin. Tamam, gördüğünüz gibi column alt altaydı. Row da yan yana widget'ları sıralıyor. Hemen gelelim row'un main axis alignment'ına. Şöyle main axis alignment space between verelim. Bunları bu şekilde gönderelim köşelerini. Gördüğünüz gibi kapladığı alanlar da bu kadar. Şimdi row widget'ını gördük. Ee, şimdi ben buraya bir e, raised button koyacağım. E, giriş bilgilerini e, oradan kontrol edeceğiz. Şimdi biz şu ana kadar hep e, bu children widget'ların arasında e, şu şekilde bir row verdik. E, atıyorum bir row verdik. E, text form field verdik. Sized box verdik. Yani widget'ın kendisini direkt kullandık. Gördüğünüz gibi çok da e, şey olmadı. Yani okunulabilir değil. Yani kontrol edilemiyor, edilemez bu durumda. Hani bunların çok çok daha fazla olduğunu düşünecek olursak e, sıkıntı olacaktır. Bunları biz e, metot olarak tanımlayıp aslında dışarıda bir yerde e, yapmamız gerekiyor. Hemen onu yapalım. Şuraya gelelim. Benim e, class'ım, ben hangi class'ın içindeyim? Şurada, şuranın içindeyim. Hemen bunun içerisinde İşlem, işleme başlayalım. Diyorum ki bir fonksiyon yapıyorum. Bunun e, geri dönecek değeri widget olacak. Türü widget olacak. Buraya bir isim veriyorum. Login button diyelim. Parantezimi açtım. Sonra direkt olarak raised button'ı veriyorum. Şunu da şöyle atalım. Ee, on press'imi aktif hale getirdim. Sonra gelip bir de e, child vereceğim. Diyeceğim ki bunun adı da giriş yap. Şimdi login button'ımı e, oluşturdum. Ben buraya gelip widget'ların arasında artık login button'ı kullanabilirim. Gördüğünüz gibi direkt buraya getirdi. Hani bu e, okunması daha kolay olacaktır ve atıyorum e, bir bu login button gibi bir e, widget'ınız olabilir. Birden çok e, alanda aynısını kullanacaksınızdır. Hepsine tek tek şöyle özellikler vermektense direkt e, böyle bir tanımlama yapıp e, birden fazla yerde de kullanabilirsiniz. Hemen şöyle işlemimize başlayalım. Şimdi e, login button'da benim bazı kontroller yapmam gerekiyor. Nereye kontrol edeceğim ben? Şuradaki form alanını kontrol edeceğim. Peki bunu neyle kontrol edeceğim? Bunun formun e, key özelliğiyle e, kontrol etmem gerekiyor. Şimdi bir key tanımlayalım hemen yukarı. Diyelim ki final e, form key diyelim. Global key diyorum ve bunun türüne de ben form e, state, yani form alanında kullanacağım diyorum ve form state'i veriyorum. Formun key'ine yukarıdaki form key'i tanımladım. Artık ben bu e, forma şuradaki form key ile ulaşabilirim. Yani buradaki validate işlemlerini, save işlemlerini yapabilirim. Şimdi gelelim login button'ımıza. Hemen işlemlerimize başlayalım. If diyorum ve şöyle editörümüzün yardımıyla bloğumuzu açtık. Şimdi form key'di benim e, global key'im. Form key diyorum. Current state e, validate. Şimdi bu eğer ki e, form key form key'deki, yani form içerisindeki validate işlemleri başarılı şekilde olmuşsa, yani e, bu bir true demek. Yani şu değer true şekilde bittiyse bunu yap diyeceğim. Peki ne yapacağım? E, form key current state save metodunu çalıştıracağım. Şimdi tekrar üstünden geçiyorum.
Diyorum ki form key validate işlemi sağlıklı bir şekilde bittiyse, yani şuradaki işlem e, return'e takılmadıysa, yani herhangi bir şifrenizi giriniz gibi bir alana takılmadıysa git sen şuradaki save metodunu çalıştır. Benim save metodumda ne vardı? E, value'yu username'e ve password'e atıyordum. Şunu da bu arada password diye değiştirelim. E, username'e ve password'e atıyordum. Bunu yapmasını sağlıyorum aslında. Şimdi ne oldu? Form key'imizi validate edildiyse form key'imizi save ettik. Yani benim şu değişkenlerim artık e, kullanıcı bilgi girdiğinde doludur. Yani bir veri vardır bunun içinde. Peki bu verileri de kontrol etmemiz gerekecek. Onun öncesinde şöyle bir e, debug konsola atalım. Şurayı bir clear yaptım. E, hemen şöyle diyelim ki debug print diyelim. Şuradaki save işlemlerimiz geldi mi ona bir bakalım. Diyorum ki username e, username diyorum. Virgül koyalım. E, password yukarıdaki password. Yani değişkenim olan password'ü getir bana. Şimdi tıkladım. Validate'im çalıştı. Bakın, kullanıcı adını giriniz. Şifrenizi giriniz. Şuradan A dedim. Sadece birini boş bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bunun e, validate'i e, sıfırlandı. Şifrenizi giriniz dedi. A dedim. <coughs> Pardon. Giriş yap dediğim anda gördüğünüz gibi username'i ve password'u getirdi. E, buradaki bunu nasıl getirdi? Validate işlemlerim bitmişti. Takılmadı validate işlemlerinden. Artık save işlemiyle beraber ekranıma getirdi. Tabii ki burada e, debug'a bir e, şeye göndermeyeceğim. Atıyorum e, bir debug'a bir yazı göndermeyeceğim de bir ekran göstereceğim. Onunla ilgili bir işlem yapacağım. Şunu bir silelim. E, bir de şöyle bir şey yapalım. Gelelim. Artık save işlemi yaptığı için, yani benim username ve password değişkenim artık içinde bir veri olduğu için bir kontrol daha yapmak istiyorum. If else bloğumu açtım. Diyorum ki username eşit eşitse e, A'ya e, ve pardon password eşit eşitse A'ya sen debug print'e giriş başarılı desin. Başarılı. Şimdi biz e, sayfalar arası geçişi daha görmediğimiz için ben şu an e, bir debug alanına yazı yazacağım. Ama şöyle e, eğer şu bilgilerim yanlışsa bir alert dialog göstereceğim. O alert diyalogu da şimdi göreceğiz ne olduğunu. Şimdi username ve e, password A değilse bu else alanımız çalışacak. Diyorum ki show dialog.
Şuradan hemen verelim. Benden bir context bekliyor. Context'imi veriyorum. Bu context'im nereye refer ediyor? Çıktım. Direkt buraya refer eden bir context'imiz. Ee, hemen diğer özelliklerine bir gelelim. Şimdi builder diyorum. Builder benden e, hani direkt bir context geçmen gerekir buraya diyor. Build context geçmen gerekir diyor. Şurada gördüğünüz gibi. Sonra gelelim build context türümüzü ve context'imizi verdik. Return alert dialog dedim. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi tıkladığım anda tabii şunu farklı bir şey yapalım. Gördüğünüz gibi ekranım gitti. Şimdi buraya bir yani alert dialog gözüküyor ama herhangi bir veri koymadığımız için bir şey göremiyoruz ekranda. Hemen bu alert dialog'un özelliklerine bakalım. Content'i, actions'ı kullanacağız. Ama background color gibi özellikleri de var. İlk olarak title diyelim. Title benden bir widget bekliyor. Text diyelim. Diyelim ki buraya hata diyelim. Şimdi ben bunları oluştururken tek tek göstermek istiyorum ki ne nereye geliyor onu görelim. Hata şu şekilde biraz kalın harflerle yazılmış bir mesaj gönderiyor. Sonra diyelim ki content'ine de text. Buraya da giriş bilgileriniz hatalı diyelim. Giriş bilgileriniz hatalı. Şunu tekrar indiriyorum. Gördüğünüz gibi bir title burada. Giriş bilgileriniz alanı hatalı dediği alan da burası. Şimdi e, şunu da söylemek istiyorum. Hani bunu açtığında login button ekranı biraz aşağıda kalıyor ama tabii ki bu e, sizin e, yani biraz daha yukarı tasarlayabilirsiniz. Bu hani nasıl daha yukarı tarınlı tasarlarızdan çok hani bunları kullanma amaçlı kullanıyorum. Bunları ileriki, ilerleyen derslerde bunlara çok rahat da çok daha e, detaylı bakarız. Şimdi content verdik. Hemen gelelim. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi actions'lar var. Bu da e, benim widget'larımı geçebileceğim bir özellik. Şimdi ben şuna tıkladığımda şuradaki herhangi bir alana basarak bunu çıkabiliyorum. Ama bunu ben pasif hale getirebilirim. İlk önce bunu yapalım. Diyelim ki show dialog'da e, barrier dismissible diye bir özellik var. Şöyle barrier dismissible. Ben bunu false yaptığımda default'u e, true. Hemen şunu kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bakın tıklıyorum ama çıkış yok. Ben buraya girdiğimde bir butona tıklanılarak e, çıkış yapmak istiyorum. Ya da hani bunu da true da yapabilirsiniz. Size kalmış. Hemen gelelim bu butonumuzu yapalım. Actions diyorum. Buraya da Material Button geçelim. Material Button dedim. Şimdi ee, şuraya bir child verelim.
Geri dön desin. Şimdi bizim Navigator e, kavramımız e, sayfalar arası geçişler için kullanılıyor. Burada hani Navigator'ın e, çok daha detayına girmediğimiz için sadece e, bir geri sayfaya nasıl gideriz onu göstereceğim. Onun mantığı şu. Şimdi giriş yap dedim. Bir e, yeni bir ekrana bir diyalog açtı. Bunun geriye geçmesini, yani geriden kastım ne? Şuna tıkladım. E, tamama bastığımda, yani geri döne bastığımda tekrar şu ekrana gelmesini istiyorum. Onun için şunu yapacağım. Navigator diyorum. Navigator nokta pop deyip context'imi veriyorum. Şöyle kodlarımı düzenledim. Şimdi tıkladığımda bakın geri döne bastığımda direkt bir önceki ekrana gönderdi. Navigator pop, pop context'imiz e, şu e, işlemimizde buna yarıyor. Şimdi şöyle bir kapatalım. <coughs> Tekrardan bir çalıştıralım. En baştan yapalım işlemimizi. Zaten çok da bir şeyimiz kalmadı. Kullanıcı adı diyor. Ben buna tıklayıp her bir bilgi girmezsem şöyle bir hata alıyorum. İkisini A birine A E yaptım. Hatalı bir giriş yaptığımda, yani şuradaki ikisi de A değilse şöyle bir hata veriyor bana. Geri dön dedim. Şunu siliyorum. Şuraya da bir clear yapalım. Giriş yap dediğimde bakın giriş artık başarılı. E, burada tabii giriş başarılı olduğunda bizim buradaki kontrollerimizi sağladığında başka bir sayfaya yönlendireceğiz. Onu da diğer e, videolarda bakacağız. E, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. E, kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir de e, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.